Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Kazakistan halkının Ramazan ayını başlaması münasebetiyle tebrik etti. Tebrik mesajı yayınladı Tokayev, İslam'ın kalıcı manevi değerleri toplumun birliğini ve dayanışmasını güçlendirmeye katkıda bulunduğunu belirtti. Ve bu yıl Ramazan ayı maalesef zor şartlar altında geçecek dedi. Şimdi bu mesajların ayrıntılarını alacağız ve Kazakistan'da Ramazan nasıl başladı onu soracağız Nursultan muhabirimiz Güzel Zaytova'ya.
Evet Coşkun Özen, sizin de ifade ettiğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Kazakistan halkını Ramazan ayının başlaması münasebetiyle tebrik etti. Tebrik mesajında Tokayev bu ayın Müslümanlar için manevi yenilenme ve arınma dönemi olduğunu ifade ederek insanlar muhtaç olanlara yardım etmeye, bağış yapmaya ve hayır işleri yapmaya çalışırlar ifadesini kullandı. Tokayev İslam'ın kalıcı manevi değerleri toplumun birliğini ve dayanışmasını güçlendirmeye katkıda bulunduğunu belirterek bu yıl Ramazan ayının maalesef zor şartlar altında geçeceğini ifade etti. Salgının yayılma hızını önlemek için gereken tedbirlerin alındığını da hatırlatan Tokayev, ülkedeki tüm Müslümanları güvenlik gerekliliklere ve yetkililerin tavsiyelerine uymaya çağırdı. Kazakistan Cumhurbaşkanı dayanışma ve yüksek sorumluluğumuz sayesinde bu sınavdan da geçebileceğimizden eminim ifadesini kullanarak ülkede e, ülke halkına e, mutluluk ve refah diledi. Ramazan ayı tebrik mesajlarını e, yayınlayan tebrik mesajlarını e, tebrik edenleri arasında Kazakistan Başbakanı Askar Mamin ve Meclis Başkanı Nurlan Nigmatulin de oldu. E, bu arada Kazakistan'da koronavirüs salgını nedeniyle karantina tedbirlerinin e, sıkılaştırılması e, nedeniyle ülkede kırmızı bölge kategorisinde yer alan şehirlerde Ramazan ayı boyunca e, cemaatle namaz kılınmayacak. Kırmızı bölge e, listesinde başkent Nur Sultan'da yer alıyor. Dolayısıyla e, ülkenin en büyük camisinde koronavirüs salgını nedeniyle bu yıl teravih namazı kılınmayacak. E, Koronavirüsle ilgili gelişmeleri de kısaca aktaracak olursak, Kazakistan'da son yirmi dört saatte iki bin on altı kişide koronavirüs tespit edildi. Böylece ülkede bugüne kadar görülen toplam vaka sayısı iki yüz yetmiş üç bin sekiz yüz yirmi beşe yükselirken iki yüz otuz beş bin sekiz yüz altmış iki hasta iyileşerek sağlığına kavuştu. üç bin iki yüz altmış hasta üç bin iki yüz altmış kişi koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ve son olarak da Coşkun Özen, biliyorsunuz Kazakistan'da kış ayları oldukça sert ve zor geçiyor. Bu yıl özellikle e, kış oldukça zor geçti. Ülkenin en çok kar yağan bölgelerinde e, karlar erimeye başlayınca e, yerleşim yerleri su altında kaldı. Bölgelerde Kazakistan Acil e, Durumlar Bakanlığı tarafından kurtarma e, operasyonları devam ediyor. Ülkede Almatı, Jambıl, Doğu ve Batı Kazakistan bölgelerinde de su basma ihtimalinin olduğu açıklanırken öte yandan Kuzey Kazakistan bölgesinde olası bir e, sel e, nedeniyle önümüzdeki beş gün için e, fırtına uyarısı yapıldı. on iki on altı Nisan tarihleri arasında e, hava sıcaklığının artması nedeniyle bölge nehirlerinde e, su seviyesinin e, yükselmesi bekleniyor diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Evet, Güzel Zaytova Nur Sultan'dan aktardı. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıkları. Ramazan başladı dedik.